Shake it up baby. Beep, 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 beep. Bir yeni ciddi olmayan motovloğa hoş geldiniz. Bugün dostlarım sizlerle beraber her şeylere akacağız. Bilmiyorum ne konuşuruz falan ama şu an yolda çok güzel bir rüzgar sesi alarak böyle C F motomuzun üzerinde yeni ufak modifiyelerle gazlıyoruz. Abi sizlerle konuşmak istediğim böyle değişik değişik hikayem var. Geçenlerde Insta'da kaydırıyorum. Bir tane bir Reels denk geldi. Şu yaşıma geldim. Hangi motoru alırsam alayım içimde hep on altı yaşında C B R yüz yirmi beş ile okula gidememenin burukluğu kalacak diye bir video. Oğlum lan dedim Emir. Emir sen ne şanslı adamsın. Abi çünkü bunu ben yaptım. O zamanlar tabii motovlog çekmiyorum, bilmiyorsunuz. Ben o zamanlar okula motorla gidiyordum. Ve abi motorla okula gitmek gerçekten yani o zamanlar için çok ayrı bir şeydi. Bu hava sana böyle çok güzel geliyor. Yani hayat böyle senin için zirve noktaymış gibi oluyor bir an. Güzel bir his. Abiler gelin bir hikaye anlatacağım size. Gel yaklaş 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 hocam yaklaş. Kendini korkak alıştırma. Şimdi arkadaşlar ben on beş yaşındayım. Daha bak on beş yaşındayım, on altıma girmedim. Çalıştım, paramı biriktirdim. Para hazır. Ne yapsam düşünüyorum. Aklımda böyle hiç motor falan yok. Daha çok işte bilgisayar toplayayım, oyun konsolu alayım. Ama şöyle bir durum var. Ben okula elektrikli bisikletle gidiyorum. Ve elektrikli bisikletin şarjı sürekli yolda bitiyor. Neden bitiyor? Genelde ben takmayı unutuyorum bataryasını şarja. Yolda bitiyor. Ben yolda elimle sürükleyerek falan gidiyorum okula. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı kez falan olunca en son dedim ki tamam, benim böyle içine gaz koyulan şuradan benzinli bir motora ihtiyacım var. Evet, o gün o kararı verdim. Tabii şimdi ben motora da öyle çok hevesli bir adam değilim. Ama benim abim var. Gel gör ki adam motor aşığı. Bizim o zamanlar ortak bir bilgisayarımız var. Her gün giriyor YouTube'da C B R yüz yirmi beş videoları. Her gün bunu aratıyor. Şimdi scooter tarzı bir şey alsam tamam alırım. Ama dedim hani çok havası olmaz. Abimle konuştum. Kral dedim. Hadi paralarımızı birleştirelim. Gidelim bir C B R yüz yirmi beş, bir cıbır. <laughs> Cıbır alalım. Harbi mi falan yaptı. Evet dedim harbi. Alıyoruz bak kesin dedi. Evet dedim kesin. İyi dedi hani kanka sen dedi motor sevmiyorsun. Hani, hani sevmiyordun. Ya dedim iki yıl falan kullanayım satarız zaten dedim. Hani ben okula git gel için. Okula gideceğim geleceğim. Eve geldiğinde istediğin gibi al motorla takıl. Ama yeter ki ben okula gidip geleyim. Öyle öyle falan filan anlaştık ettik. Tamam okey. Aldık motoru. Osmaniye'den gittik aldık. Aldık. Ama ehliyetim yok. on altı yaşıma daha yeni girdim. Ehliyeti yazıldım. O da bir ay sonra. Ne yapacaksın edeceksin ya düşünüyorum. Şimdi illegal de olmaz okula gitmek. Bir ay ben motora binemedim. <laughs> Ben binemedim. Abim böyle biniyor, geziyor, tozuyor. Ya içim içime gidiyor ama yapacak bir şey yok.
Şimdi tabii bir yandan da benim motor bilgim yok. Motor tecrübem yok yani. Motor tecrübem olmayınca yine benim Aga Bey Kral bana çok nazik bir şekilde, yani hiç böyle of puf etmeden, sinirlenmeden, sakin bir şekilde bana motor sürmeyi öğretti. üç günde öğrendik. Neyse, ondan sonra ehliyeti bekledik abi. Ehliyetim geldi. Nasıl geldi onu da söyleyeyim. Ben okuldayım. Öğle arasına beş dakika falan var. Bir baktım sınıfa abim girdi. Hocam Emir'i alabilir miyiz? Tabii alabilirsiniz. Dedim nereye gidiyoruz, hayırdır? Aldı beni, gittik. Benim ehliyetim eve gelmiş. Ehliyetimi cüzdanıma koydum. Cıbıra, cıbır yüz yirmi beşe bindim. Okula doğru yol alıyorum. Öğle arası baktım böyle saate daha bitmemiş. on beş yirmi dakika falan var. Önce bir sağa çektim. Dedim benim bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Sonra videoyu bulabilirsem buraya koyacağım. Umarım bulabilirim. Abi bir video çektim. Evet arkadaşlar dedim, ben işte bugün okula motorla geldim falan filan. Böyle ilk heyecanımı paylaşıyorum. Bir yandan da kendimi motive ediyorum. Çünkü çok şeyim yani, utandım. Motorla okula gireceğim, herkes bana bakacak, utanacağım yani. Neyse abi, ne oldu sonrasında? İlerledim, okula çok yaklaştım. Okula girdim, tamam mı? Herkes, herkes motora bakıyor. Ya bana, bana bakmıyor, motora bakıyor. Onda bir sıkıntı yok. Kankam herkes motora bakıyor. Geçmiş olsun. Motor bir de böyle tamam yüz yirmi beşlik ama şimdi kimse yüz yirmi beşlik olduğunu bilmiyor. Ve renkleri falan çok güzel. Turuncu, siyah, gri. Fuar rengi, özel bir renk. Yani dışarıda çok bulabileceğim bir renk de değil. Bu motorla okula girdim. Böyle var ya, dünya benim. Böyle ya çok acayipti ya. Çok güzeldi. <laughs> Yani gerçekten baya güzeldi. Bu hissi yaşadığım için çok mutluyum arkadaşlar. Peki sonra ne oldu? Şimdi ben tabii böyle düşünüyorum ya, artık motor aldım. Hani o zamanki akıl, on altı yaş aklı. Ya diyorum artık kızlar bana yazacak. Kızlar yanıma gelecek, Instagram soracak falan. <laughs> Değil mi? Ne kadar güzel bir düşünce. Pratikte öyle. Okula park ettim motoru, tamam mı? Yavaştan motorun üzerinden indim. Bir tane çocuk yaklaşmaya başladı bana. Eyvah dedim, kesin o kutsal soru. Geldi. Kanka bu kaçlık? Dedim yüz yirmi beşlik. Kaç basıyor bu kanka? Dedim yüz kırk falan basıyor. Hım güzelmiş falan filan. Sonra yavaştan böyle sınıfa doğru giriyorum ama ki hani kızlar mızlar sanıyorum ki işte kızlar mızlar böyle gelip bir şeyler soracak. Yok abi, öyle bir şey yok bu arada. Hani öyle bir emel ile almayın motoru. Kimse de yazmıyor bu arada. Bunu ben kendimden bilmiyorum sadece. Benim bir arkadaşım daha var. O da motor alırken aynı hisleri yaşıyor. Kızımız yazma olayı yok. Motordan dolayı yazmıyorlar ama dikkat çekiyorsunuz. Böyle bir durum var. Neyse abi, her şey çok güzel falan. Tabii böyle günler geçiyor, ben motorla gidiyorum falan. Maalesef yaşadığım sıkıntılar oldu. Sırf motorum var diye. Mesela gelip hazmedemeyen çocuklar vardı beni. İşte teneffüslerde falan ben motorun etrafında değilken gelip motorun düğmeleriyle oynayan mı dersin?
Motorun aynalarını kapatıp açan mı dersin? Motora bilerek top atan mı dersin? Evet bak, motora bilerek adam top atıyor. Bunlarla uğraşmak zorunda kaldım. Böyle bazı sıkıntılar oldu. Hatta bu motor yüzünden e, ciddi anlamda kavgalarım da oldu benim. Bu isteyerek yaptığım kavgalar değildi bu arada yani. Hakikaten çocuklar bana bilenmiş. Benim motorum var diye. Yani ne alaka abi, motorum var tamam, ne olmuş motor varsa. Bana bileniyorlardı. Bana böyle acayip bir şekilde bileniyorlardı. Evet, tekrardan geldim. Bir mola verdim. Böyle ya- yaşadığım tatsızlıklar var. Ama yine de gerçekten her şey değerdi. Yani çok güzeldi. Bayağı güzeldi kankam. Ondan sonra ne oldu? <laughs> Ondan sonra ne oldu? Şimdi ben o zamanlar tabii motovlog çekmiyorum. Keşke çekseydim bu arada. Keşke çekseydim. O zamanlar başlasaydım. Yıllar geçti. Ben de böyle motor aşkı falan da yok. Ben abi hala kafamda şu var. Motoru satacağım. Gideceğim bir tane araba alacağım. Alacağım araba da Punto. Tabii ben bu planı yaparken abim de kendi çoktan R yirmi beş aldı. Onun R yirmi beşi var. Neyse. Yıllar geçti geçti geçti. Ben işte on dokuz yaşlarıma geldim. Araba almaya niyetlendim. Sonra araba fiyatları uçtu. Nasıl edeceğiz nasıl edeceğiz düşünüyorum. Araba alamam artık. Ona para yetmez yani. Babam destek çıkacak. Baktım, düşündüm, kafamda tarttım. Dedim bari motoru yükselteyim. Bir tane kamera aldım. Size vlog çekmeye başladım. Nasıl? on numara olay. Benim bu arada kalemim yok. Ciddiyim, kalemim yok. Kalem almayı unuttum. Disk kilidini aldım. Kameranın şarjını aldım. Her şeyini aldım. Ama sınava gireceğim ben birazdan. Finallerim var. Ve kalem almadım. Şimdi gideceğiz petrolde kalem soracağız. Umarım vardır. Az önce mola yerinde sordum, yokmuş. Tükenmez kalem var böyle. Yanına da çakmak veriyor. dört yüz elli S R be. Çok güzel motor. Abi kolay gelsin. Kurşun kalem satılıyor mu burada?
Kalem yok
Yok mu? Tamam. Eyvahlar olsun. Ne yapacağız? Biraz basacağız beyler. <laughs> Bayanlar. <laughs> Bak motor dediğin böyle olacak. Bastın mı gitmesi lazım. Şu an acelem var. Kalemimi alsaydım böyle olmayacak. Evet. Bu da benim suçum. Kapandık. Ama şöyle bir durum var. Bu cam önceki camdan daha uzun. Bir beş altı santim falan daha uzun. Tabii yine de yani rüzgarı bir tık, birkaç tık alıyoruz. Maalesef. Dostlar velhasıl kelam hikaye böyleydi. Motor güzel bir şey. Bak ondan sonra benim motor aşkım da başladı. Sizler sayesinde bu arada ben motovlog çektikçe böyle motoru daha çok sevmeye başladım. Artık elli altmışıma kadar devam. Bir skolyozum var benim sırtımda bu arada. Ama şu an beni çok engellemiyor. O yüzden bir sıkıntı yok yani. Motor Sürmeye devam edebilirim. Normalde ameliyat olmayı düşünüyordum. Ameliyat da olmayacağım. Neden olmayacağım? Ameliyat olursam motor süremiyorum. Eğilemiyorum çünkü. Tam bir de bel kısmında. Bu leğen kemiğine yakın kısımda. E, haliyle oradan eğiliyorsun şimdi. Bak motorda bak eğilirken direkt oradan eğiliyorum. Yukarısı hadi olsa neyse. Yukarıda sıkıntı yok. Ama aşağıda olunca problem, o yüzden e, motoru daha konforlu, daha iyi sürebilmek için skolyoz ameliyatı olmayacağım. Evet. <laughs> Motor için bir fedakarlık. Abi buralarda bir kalem satan bir yer arayacağım. Ya sadece kalem var mıdır? Bence olması lazım. Bence olması lazım. Lütfen. Rica ediyorum. Tok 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 tok. Evet dostlar. Sınavıma girdim. Kalemle buldum hemen. Orada bir marketten hallediyoruz abi. Şimdi konumu açtım. Kaybolmayayım diye. Adana'da bazen ben kaybolabiliyorum. Gerçi ben her yerde kaybolabiliyorum. Buradan sağa döneceğiz diyor. Motor çok güzel bir şey dostlar. Valla motor çok güzel bir şey. Bak buradan sağa dönüş normalde serbest. Ama beyefendi şu öndeki var ya, şu öndeki çok akıllı, zeki arkadaş. O burayı kapattığı için geçilmiyor. Normalde şu şeritinin olman lazım senin. Dolmuş. Şimdi şuradan geçerdim aynayı kapatıp da. Belki düşeriz kuyuya. Benim de kuyu fobim var. beş yaşındayken kuyuya düşüyordum yanlışlıkla. Son anda kurtulmuştum. Dolmuşçu evet. Bak bir de sola dönecek oradan. Beyefendiye bak. Yani motor hikayemiz böyleydi. Motora bir aşık olduk. Ondan sonra bir daha da bırakamadık zaten. Aa, yıllardır motorcuyum. kırk yedi saniye mi? Abi sen şaka yapıyorsun. İmdat. on beş saniye. Arkadaşlar Adana yanıyor. Allah'tan üzerimde zırh yok. İnce ceket var. O da güneş zaten vurmasın diyeydi yani. Oh be. Otoyola geliyoruz dostlar. Nihayet Adana'dan çıkacağız. Şimdi otobanda biraz basarsam serinlerim işteyse. Patlıyor muyuz gençler? Ayıramaz bizi hiç kimse. Bak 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 nasıl sol atlıyor görüyor musun? Beyefendiye bak. Tahmin ettim bak, sinyal falan da yok ama tahmin ettim, gördünüz. İşte öngörülü olmak lazım. Böyle abi, yapacak bir şey yok. Bak bir de yere sigara attı. Oh kardeşim. Çevre mevre yok. Boş ver at. Çiçekler gibi. Çiçekler gibi Evet, molaya geldim. Mola diyeceğiz biraz. Mola mola mola. Hande Yener çalıyor radyomuzda. <laughs> Hande Yener çok seviyorum. Eskiden ufakken falan böyle Hande Yener'in şarkılarını duyduğumda cinnet geçirirdim. Ya abi bu ne ya falan filan yapardım. Hani havalıyız ya çünkü biz daha çok rap dinliyoruz. Şimdi Hande Yener dinliyorum, rap dinlemiyorum. Demek ki büyümek, rap dinlemek, olgunlaşmak ise Hande Yener'i anlamakmış. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Ciddi olmayan motorcu sizleri seviyor. Bay bay.